Merhaba değerli izleyiciler, Diyarbakır Gündem Özel e, programıyla karşınızdayız. E, bugün işsizliği konuşacağız, ekonomik krizi konuşacağız ve bu işsizlikle ekonomik krizin yarattığı tahribatı ve intiharları e, konuşacağız. Diyarbakır'ın Silvan e, ilçesinde son iki ayda yedi genç intihar ederek yaşamına son verdi ve C H P bu intiharlara ilişkin oldukça önemli bir rapor e, hazırladı ve dün e, C H P Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu grup toplantısında da bu intiharlara e, değindi. Oldukça önemli bir bölümünü bu intiharlara e, ayırdı. Biz de bugün e, C H P Diyarbakır İl Başkanı Sayın Gönül Özel'le e, raporu konuşacağız. Silvan'da bu intiharlara sebep olan durumu ve koşulları e, konuşacağız. Aynı zamanda Türkiye Gazeteciler Sendikası Diyarbakır Temsilcisi Mahmut Oral da birazdan yayınımızda olacak ve kendisiyle de aynı konu üzerinde değerlendirmeler e, yapacağız. Gönül Hanım, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk.
Evet, e, Diyarbakır Silvan'a ilişkin bir rapor hazırladınız. E, daha önce Sezgin Tanrıkulu bunu meclis gündemine taşımıştı. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya sonra ve daha sonra sizin genel merkeze yönelik bir e, talebiniz e, olmuştu. Ve bu talebin ardından e, Genel Başkan Yardımcısı Gülizar Biçer Karaca'nın Diyarbakır'a gelerek bir rapor hazırladınız. Oldukça da önemli ve kritik bir e, rapordu. Dün e, Genel Başkan Sayın Kılıçdaroğlu grup toplantısında da bu konuya e, değindi. İsterseniz önce Sayın Kılıçdaroğlu'nun e, dünkü grup toplantısında bu konuya ilişkin söylediklerini e, izleyelim. Daha sonra bu konuya ilişkin konuşmaya devam edelim.
Tabii ki.
Anadolu'da aslında çok ciddi olaylar yaşanıyor. İktidarın bundan haberi var mı? Hiçbir haberi yok. Diyarbakır İl Başkanımız Gönül Özel aradı. Silvan'da dedi, on altı yirmi sekiz yaşında çok sayıda intihar var. İki ayda yedi intihar oldu. Bu konunun araştırılması lazım. Bizim ailelere gitmemiz lazım. Ya intiharın nedenleri, gerekçeleri nedir? Bunu bir araştıralım diye. Doğa haklarından, yani insan haklarından sorumlu olan arkadaşımızı Sayın Karaca'yı gönderdik Silvan'a. Gerçek bir intihar edenlerin tamamının ekonomik ve sosyal sorunları var. İşsiz bu insanlar.
Düğünde takılan altını satarak evimize ekmek götürüyoruz diyor bu aileler. Bekçilik sınavını kazandık ama atama yapmadılar. Bekçilik sınavı kazanıyor, giriyor, atama yapılmıyor. Bunalıma girip intihar ediyor. Ben AK Parti'ye oy veren kardeşlerime seslenmek isterim. Sizin vicdanınız böyle bir tabloya evet diyor mu? on altı yirmi sekiz yaş aralığındaki gençler tümüyle umutlarını yitirmişler. Sorumlusu kim acaba bunların?
Evet, sorumlusu kim bunların acaba diye e, bitirdi Sayın Kılıçdaroğlu. Siz e, Silvan'a gittiniz, incelemeler e, yaptınız. Oldukça da önemli bir e, veri bu. yedi kişinin intihar etmesi ve bunların yaşlarının on altı ile yirmi sekiz yaş arasında değiştiğini e, biliyoruz. İlk olarak sizi Silvan'a sevk eden şey ne oldu? Nasıl o bölgeye gidebildiniz ve bu önemli veriyi tespit ettiniz?
E, Silvan'da ben e, şey, şeyde duydum, işte son elli beş günde yedi gencimizin intihar ettiği olayını duydum. E, e, direkt şeyde Silvan'daki e, görev yapan bir gazeteci arkadaşımı aradım. Olayın doğruluğunu teyit ettirdim. Doğru olduğunu söyledikten sonra direkt genel başkanımızı aradım telefonla.
Evet.
Genel başkanıma, başkanım Silvan'da son elli beş günde yedi intihar vakası gerçekleşti ve bunları gerçekleşmiş on altı yirmi altı yaş arası. Bunların e, ekonomik e, gelecek kaygısı ve ekonomik sıkıntıdan olduğunu söyledim. Bu durumu araştırmamız gerektiğini söyledim. Genel başkanımız da e, bana hemen e, şeyde, e, görevli nöbetçi e, grup başkan vekilini yönlendireceğini, e, beraber git, e, gitmemiz gerektiğini iletti. Bunun üzerine Gülizar Biçer Karaca Başkanımız aradı beni ve Genel Başkan'ın kendisini görevlendirdiğini, çarşamba günü geleceğini söyledi. Ben bu arada gazeteci arkadaşlarla ailelerin adreslerini, telefonlarını e, buldum. Onlarla irtibata geçip e, hazırlığımızı yaptıktan sonra başkanımızla birlikte Silvan'a gittik. Ailelerin hepsiyle tek tek görüştük. Orada hepsiyle tek tek görüştük. Hepsi ayrı bir dramdı. Hepsi ayrı bir acıydı. İnanın o ailelerle görüşürken bir anne olarak o acıyı o an bütün kemiklerimde hissettim ben de. Yani e, çok acıydı.
Oradan aileler mi size talepte bulundu ya da siz nasıl tespit ettiniz bu durumları?
Hayır, ailelerin herhangi bir talebi olmadı. E, ben bunu e, bir sohbet esnasında işte Silvan'da böyle bir olay yaşanmış diye duyunca Direkt gazeteci arkadaşı arayıp oradan Ferhat Bey var. Onu aradım ve böyle bir e, duyum aldım. Bunun doğruluk derecesi nedir dedim. O da e, doğrulayınca ben direkt genel başkanımızı arayıp, çünkü burada bir şey var, bir ayda elli beş gibi, elli beş gün gibi kısa bir sürede yedi gencin, yani belli yaş aralığındaki yedi gencin intihar etmesi bu çok olağan bir durum değil. Burada demek ki burada ters giden bir şeyler var. Burada anormal bir durum var. Bunu bizim araştırmamız gerektiğini düşünerek harekete geçtim. Ailelerin böyle bir talebi olmadı ve salı gününe kadar ailelerin haberi de yoktu bizim gideceğimizden. Ben salı günü aradım. Yani daha doğrusu Ferhat Bey vasıtasıyla bağlantı kurup e, çarşamba günü gelip kendilerle, yani genel başkanımızın başsağlığı dileklerini iletip e, görüşeceğimizi ilettik kendilerine.
Bu intiharlar son iki ayda mı oldu?
Evet, son elli beş günde.
Son elli beş günde. Siz daha sonra Sayın Genel Başkan'a e, bunu ilettiniz ve e, Genel Başkan Yardımcısının Diyarbakır'a gelişiyle birlikte Silvan'a gittiniz. Ne kadar sürede bu e, raporu hazırladınız?
Biz e, çarşamba günü sabah e, Silvan'a ulaştık saat dokuz. altıya kadar bütün ailelerle görüşüp altıda Diyarbakır'a, yani on sekiz itibariyle Diyarbakır'a döndük. Burada basın açıklamasını yaptı e, Genel Başkanım Yardımcısı. Daha sonra Ankara'ya döndükten sonra raporunu hazırlayıp Genel Başkanımıza sundu.
Daha önce Batman, Siirt gibi kentlerde intiharlara alışıktık. Özellikle genç kadınların intiharlarını sık sık duyuyorduk ancak e, bölgede özellikle işsizlikten dolayı, ekonomik zorluktan dolayı intihar edenler e, neredeyse yok derecesindeydi. İlk defa da Diyarbakır'ın Silvan ilçesinde siz böyle bir tespitte bulundunuz.
Evet.
Bu oldukça da önemli bir e, konu. Oldukça Türkiye'nin geneline de yayılması gereken, bu meselenin konuşulup tartışılması gereken bir e, konu. Diyarbakır'ın başka ilçelerinde de benzer sorunlar, benzer e, bilgiler size geliyor mu? Yoksa sadece Silvan ilçesi için mi geçerli bu?
Ee, şöyle işsizlik e, tabii ki ortak sorun. E, işsizlik, ekonomik e, sıkıntılar ortak sorun ama henüz bana ulaşan bir intihar vakası yok. Olmaması da te- temennimiz tabii ki. Olmaması temennimiz. Ama e, Silvan'da bir sistematik yani böyle e, şey intihar vakası yaşandı bu şekilde.
Siz orada ailelerle e, görüştünüz. E, ailelerin temel söyledikleri neydi?
Evet.
Sizin raporunuza yansıyan çarpıcı bilgiler nelerdi?
Yani genel olarak e, tükenmişlik sendromu vardı. Ekonomik e, gelecek kaygısıydı. Çocuklardaki gelecek kaygısı, e, geçim sıkıntısıydı. Yani e, bir tanesi e, genel başkanımızın da söylediği gibi bekçi yirmi altı yaşında İmam e, Kılıç.
Şey, e, pardon, imam değil, dindar e, şey, e, bekçilik sınavını kazanmış. İki defa da isminin ilan edilmesine rağmen başlatılmamış. Defalarca gidip gelmiş, hani niye başlatılmıyorum diye. Başlatılmayacağını daha sonra kendisinin e, kazanmasına rağmen e, gerideki altmışıncı yanlışım olmasın, otuz altıncı sıradaki kişi alınınca gitmiş defalarca hani ben niye başlatılmadım, benim suçum ne gibi e, sorgulama yapmış ama bir cevap alamamış. Daha sonra babasına söylemiş, baba, baba sen git e, bir sor, benim suçum ne diye. Babasının bize söylediği e, Facebook'ta da e, Dindar'ın Facebook'taki bir meyve yerken ki elindeki bıçağın renginden dolayı Dindar'ın e, mimlendiğini, bundan dolayı alınmadığını söyledi. E, bıçağın rengi de sarı kırmızıymış babasının bize ilettiği ve çocuğun buna bağlı olarak psikolojisinin bozulduğu, e, bundan dolayı da e, en son çareyi intiharda bulduğunu iletti babası bize.
Bıçağın rengi sarı kırmızı, değil mi?
Evet, evet bıçağın rengi sarı kırmızı e, olduğu için. Sarı kırmızı, yeşili de var mı orayı e, atlamayalım. Yani tam emin de babası sarı kırmızı bıçağın renginden dolayı Facebook'taki bir paylaşımında görünen tespitten dolayı alınmadığını söyledi babası.
Oldukça e, Türkiye'de evet birçok e, mizahi örnekler yaşadık. Buna benzer durumlar da e, yaşadık ancak bıçağın renginin sarı kırmızı olmasından kaynaklı tabii başka renkler var mı yok mu o konuda da çok emin değiliz ancak e, o zaman e, Galatasaray'ın, Göztepe'nin, Türkiye'de renkleri sarı kırmızı olan birçok kulübün hiç sahaya çıkmaması e, gerekiyor. Bu da oldukça önemli bir e, Başkanım, telefonunuzu yan tutabilir misiniz? Evet, şu anda e, düzeldi sanırım. Siz bu verileri diğer siyasi partilerle paylaştınız mı?
Evet.
Oradaki kamu kurumları bu konuya eğildiler mi? Onlar nasıl yaklaşıyorlar?
Bu konuyu e, gündeme taşıyan ilk biz olduk. Biz e, gündeme taşıdıktan sonra bildiğim kadarıyla bugün İYİ Parti İl Başkanı gidip kaymakamla görüşecek. E, daha sonra e, basın yöneldi. E, bizden sonra e, Deva Partisi gitmiş. Biz e, gündeme taşıdıktan sonra, basına yansıdıktan sonra Deva Partisi Silvan'ı ziyaret etmiş. Bildiğim kadarıyla bugün de İYİ Parti İl e, Başkanı ziyaret edecek kaymakamı.
E, kaymakamı ziyaret edecek. Peki siz kaymakamla görüştünüz mü?
Biz kaymakamla görüşmedik çünkü bizim oraya gidiş amacımız bunun ailelerle görüşüp e, altında yatan nedenleri açığa çıkarmaktı. Onun için biz kaymakamla görüşmedik. Ailelerle görüştük direkt.
Ailelerle e, görüştünüz ve e, gündem oldu. Yerel basında ya da ulusal basında bu yeterince yansıdı mı? Siz nasıl takip ettiniz?
E, e, yerel basında oldukça büyük ses getirdi. E, ulusal basında da ses getirmiş olmalı ki e, yani şu an e, Silvan'a doğru bir yöneliş var.
Silvan'a doğru bir e, yöneliş var. Aslında e, daha öncesinde Diyarbakır'da bölgede C H P il yönetimlerinin, yerel yönetimlerin çok da bu konulara eğilmediğini, C H P'nin bölgede pasif kaldığı yönünde eleştiriler vardı. Sizler de bu eleştirileri biliyorsunuz. Önceki yöneticiler e, birebir isimler olmasa da C H P'nin işte bölgede çok etkin olmadığı yönünde.
Evet.
Ancak e, sizin e, il başkanlığına gelmeniz bir sene olmadı sanırım. Daha yeni bir e, yönetimsiniz. Ve yeni
yirmi Şubat itibariyle.
yirmi Şubat itibariyle e, Diyarbakır İl yönetimindesiniz. Önceki başkanları da, Sayın Mehmet Sayın'ı da, diğerlerini de e, biliyorum. Evet, kendilerinin de bir çabası vardı. Ancak C H P bölgedeki sorunlar konusunda bu kadar hassas mıydı? Bu kamuoyunda tartışılan bir e, konu, tartışılan sorulardı bunlar. Siz şimdi Silvan'daki çok önemli bir e, yaraya parmak bastınız ve az önce belirttiğiniz gibi işte Deva Partisi, Gelecek Partisi, İYİ Parti, diğer e, siyasi partilerin Silvan'a gittiklerini, oradaki sosyoekonomi politik e, eksikliklere değindiklerini ve o yarayı bir şekilde sarmaya çalıştıklarını söylüyorsunuz. Siz C H P olarak bölgede bundan sonra e, daha mı aktif olacaksınız?
E, kesinlikle biz daha aktifiz. Bunu zaten sahada da görüyoruz. Halktan gelen e, geri bildirimlerden de alıyoruz. Mart ayından itibaren hani pandeminin başlamış olmasına rağmen biz o dönemde hiç kapanmadık. Hep sahadaydık. Halkın ihtiyaçlarına, ihtiyaçları doğrultusunda e, taleplerine cevap vermeye çalıştık. E, e, onun için biz sahada daha aktifiz. Mart ayından itibaren e, gözlemleye, e, yani benim gözlemim en aktif siyasi parti biziz.
E, bu
Yani şu an e, şey, pandemiye rağmen sahadaki en aktif parti biziz.
Evet, e, C H P'nin tabii bölgede aktif olması önemli çünkü bölgede e, son yıllarda iki partili bir sistem vardı. Bir tarafta H D P, bir tarafta A K P'nin oluşturduğu bir e, yapı vardı. C H P'nin bölgede çok da aktif olduğunu söyleyemeyiz e, önceki dönemlerde. En son e, birkaç hafta önce Sayın Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu'yla bir toplantıya katılmıştık ve bölgeye bundan sonra çok daha e, eğileceklerini, bölgedeki sorunlara ilişkin daha e, pozitif e, çözümler üreteceklerini söylemişlerdi ve Genel Başkan Yardımcıları, birçok milletvekilinin de bölgeye sık sık e, geldiklerini e, görüyoruz.
Evet.
Bu ekonomik durumlara yönelik siz ne gibi çözümler e, üreteceksiniz? Evet, bir rapor hazırladınız. Bu intiharların sebeplerine yönelik e, ciddi tespitler var. Bu tespitler önemli evet, ama bunların önüne geçebilmek için C H P nasıl bir yol haritası izleyecek?
Yani bu şu durumda çözüm şeyi biz e, hani e, bu sorunu çözebilecek güç, e, çözebilecek olan şey C H P değil. E, hani biz e, dile getireceğiz, raporumuzu hazırlayacağız, gündemde tutacağız. E, gerek işte hükümetle bunun genel merkez düzeyinde e, hükümetin e, bunun e, çare bulması gerekiyor. Ha, biz de genel merkez düzeyinde elimi, e, elimizden geleni yap, yapılıyor tabii sorun çözümü için. Ama şu durumda hani sorun işsizlik, sorun ekonomi olduğu için bu soruna çözüm bulacak olan hükümettir.
Yani biz şu an e, çözüm bulabilecek durumda değiliz açıkçası. Yani bu, e, ama iktidar iktidara geldiğimizde ki iktidara geliyoruz, bunu herkes de görüyor. O zaman e, bu konulara kesinlikle çözüm bulunacak. İşsizliğe, ekonomiye çözümü bulacak olan e, parti C H P.
E, İktidar Partisi A K P ve e, diğer ortağı M H P'nin bölgeye yönelik e, ciddi ekonomik adımlar attıklarını e, iddia ediyorlar. Özellikle son zamanlarda bazı ekonomi paketler de açıklandı bölgeye yönelik. Ancak bütün bu ekonomi paketler, bütün bu istihdam e, politikalarına rağmen intihar vakalarının arttığı, birçok yerde işverenlerin e, dükkanlarını kapattıkları, büyük zorluklar yaşadıklarını görüyoruz. İktidarın yaptığı ekonomi politikalar, bölgeye yönelik e, ekonomi politikaları bölgede nasıl bir karşılık buluyor şu anda?
Yani biz e, geçen haftalarda işte e, iki vekilimizle birlikte KOBİ'leri ziyaret ettik. Hepsi e, kana alıyordu. Hepsi e, şu an mesela yurt dışına ihracat yapanların hiçbir ihracatını yapamadığını, sınırlarımız hani geniş sınırlarımız oldu ama sınırlarımızın hepsiyle kavgalı olduğumuz için herhangi bir ihracat yapamadıklarını e, söylüyorlardı. A K P'nin bu bölgede hani herhangi bir ekonomik desteği e, görünür bir şeyi yok e, açıkçası. E, üretime dayalı bir şey yok. E, iş sahası sağlayacak, istihdam sağlayacak herhangi bir ekonomik yatırımı yok burada. Göz, bizim görebildiğimiz ya da vatandaşa yansıyan bir ekonomik desteği yok. İşte bunu yani Silvan'da en çok da dile getirilen konulardan bir tanesi de toplum yararına hani iş bulma kurumunun dan eleman iş bulma kurumu vasıtasıyla eleman alınmasında Silvan'da çok açık bir şekilde torpil işlediği ve aynı aileden beş altı kişinin e, çalıştığını, o e, mesela ilk altı ayda ki alınan kişilerden ilk bir iki maaşını da kesinlikle alan kişilere verildiğini, bunu e, Silvan'ın değişik yerlerinde dile getirdiler. Hani bir kişi değil, e, kiminle görüştüysek, sadece aileler değil. E, Silvan'da sokakta görüştüğümüz insanlar da bunu söylediler. Hep aynı kişiler, aynı aileden beş altı soyadlı kişilerin İşkur'da işe alındığını e, ve mesela bu ay babası giriyorsa bir dahaki altı ayda eşini sokuyor, bir altı ay sonra oğlunu sokuyor. Bunun bir devir daim şeklinde devam ettiğini e, sürekli dile getirdiler. Onun için buradaki şey e, herhangi bir istihdam sağladığı ya da bir şey olduğu yok e, açıkçası.
Başkanım, bu söylediğiniz önemli bir e, konu.
Aynı siz.
Biraz daha bunun detayına e, girmek istiyorum ben. E, bu bahsettiğiniz konular, özellikle torpil konuları, e, İşkur üzerinden istihdam edilmeler ve istihdam edenlerin karşılığında para almalar.
Evet.
Bunlar evet bölgede yıllardır e, bizler de Diyarbakır'da çalıştığımız sürece haberlerini yapmıştık. Zaman zaman kamuoyuna yansımıştı. Hatta görevden almalar da olmuştu. Bunu kabul edip görevden almalar da olmuştu. Siz bunu rapora yansıttınız mı?
Evet.
Ve e, bu konuda özellikle iktidar e, kanadı nasıl yaklaşıyor bu eleştirilere?
Bu konuda hani iktidar kanadının yaklaşımını bilmiyorum çünkü raporu Genel Başkan Yardımcımız hazırladı. Kendisi komisyonda e, sundu. Onun için hani iktidar kanadının yaklaşımını bilmiyorum ama sokaktaki insanın sesi bu. Yani e, sokaktaki insanın çığlığı bu, bu konu e, şeyde durumda. Yani Silvan'ın her köşesinde e, sanki bu ayarlasaydın bu kadar ortak konuşma olmazdı. Ay, ortak sorunu dile getirme olmazdı. Çünkü birbirini tanımayan tamamıyla bağımsız insanlar. Silvan'ın her köşesinden, her sokağından aynı ses yükseldi. İşkur'da tamamıyla torpil üzerine alındığını, aynı soy, aynı soy isimlerden dört beş kişinin olduğu, işte dört ve istisnasız hep şunu söylediler, dört yüz beş yüz milyonluk arabaya binenler işte o, o kadarlık lüks arabayla geliyorlar, bir e, İşkur üzerinden e, iş sahibi olup çalışıyorlar. Evet, bunu dile getirdiler ve aynı kişilerin alındığını söylediler. İşte ailece devam ettiğini e, söylediler ve bunu Silvan'daki insanların söylemi bu, çığlığı.
Bu sadece Silvan için mi geçerli yoksa diğer ilçeler için de ya da Diyarbakır merkezi için de size bu yönde somut bilgiler geliyor mu?
Ee, hani Diyarbakır'da bu konuda ben e, bir şey dinlemedim. E, Silvan'da hani bu tür söylemler hep söyleniyor ama Silvan'da, Silvan'ın her köşesinden e, direkt dinlediğim şeyler bunlar. Direkt hani birinci ağızdan dinlediğim e, sözler.
Evet. E, oldukça önemli e, konular bunlar. Siz de bir kere daha e, dile getirdiniz. Tabii basının ve kamuoyunun da en çok e, dikkat ettiği konulardan biri e, bu ve geçtiğimiz yıllarda da yine Diyarbakır İşkur üzerinden çok sayıda kişinin işe alındığı, hatta Elazığ, Elazığ ve çevre illerden e, Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'ne atanan kayyum tarafından da bu şekilde istihdam e, edildiğine yönelik bilgiler e, vardı. Şu anda Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nde yeni bir e, kayyum var. Evet, önceki kayyum e, tarafından bu yönde insanların işe alındığı vardı. Şu anda Büyükşehir Belediyesi ile ilgili buna benzer e, durumlar söz konusu mu?
E, bana gelen bir şey yok. Hani e, direkt bana gelip de ileten bir e, şey olmadı. Büyükşehir Belediyesi ile ilgili.
Evet, daha önceki e, kayyum tarafından bu yönde ciddi e, iddialar vardı ve bunu sizin partiden de
Vardı. Evet, o dönemde vardı, gelip söylüyorlardı. E, ama şimdi bu dönemde henüz bana e, direkt gelip ileten olmadı.
Evet, e, ileten olmadı. Sanırım siz bundan sonra bölgede daha aktif olacağınızı söylediniz. En azından C H P'nin e, bölgede daha aktif bir politika e, yürüteceğini söylediniz.
Kesinlikle bölge, halkın içinde olacağız, vatandaşın yanında olacağız.
E, her şeyle e, yani vatandaşın bize ulaştırdığı soruna çözüm odaklı, çözüm için uğraşacağız ki işte e, yakın bir zamanda vatandaş geldi, Sur'daki kapıların Sur olayları zamanında kapatıldığını, bundan dolayı da orada bir mağduriyet yaşandığını, Sur olayları bitti, mağduriyet yaşandığını, e, işte eski halde sebze meyve ucuz, hani kilosu bir lira daha ucuz ya da iki yüz elli kuruş ucuza alabilmek için üç dört kilometre yol yürümek zorunda kaldıklarını kapıların kapalı olduğu için ilettiler. Gidip validen randevu talep ettim. Valiye bu durumu ilettiğimde o kapı açıldı. İnsanlar artık oradan rahat gidip gelebiliyorlar. En azından kilosu elli kuruşa bir liraya da daha ucuz sebze meyve alıyorlar. Yani bize iletilen sorunları genel e, çözüme ulaştırmak için çalışıyoruz ve sahadayız.
Önceki yönetimlerden farklı olarak ne gibi politikalarınız olacak bölgede başkanım? Az önce bahsettiniz, evet, ekonomik olarak e, önemli atılımlar yapacaksınız. İşte vatandaşın ekonomisiyle ilişki somut veriler ortaya koyacağız, çalışacağız ve e, bu bilgileri de yine genel merkeze ulaştırıp genel merkez üzerinden bir e, politika üzerine gidecek anladığım kadarıyla. Siz Diyarbakır İl Yönetimi ve ilçe yönetimleri olarak e, diğer önceki yönetimlere göre ya da bölgede bulunan halkın C H P'ye yönelik yaptığı eleştiriler, işte C H P pasif kalıyor, C H P işte bölgeye çok gelmiyor, bölgedeki politikalarda çok aktif değil eleştirilerine karşı. Yeni dönemdeki bir erken seçim tartışması da e, söz konusu. Yeni dönemde politikalarınız ne olacak?
Yani bize hep şöyle bir eleştiri geliyordu. İşte C H P halka inmiyor. Ben de şöyle diyorum. Halka inmiyor kelimesi bana göre çok yanlış bir kelime. Biz neredeyiz ki halka inmeyelim? Halkla buluşmuyor diye, e, diye düzeltiyorum ben bunu. Biz bu nasıl halkla buluşacağız? Yanlışları anlatacağız. Yani şu an A K P dönemindeki yanlışları anlatacağız. Görmelerini sağlayacağız ve bizim iktidarda yapacaklarımızı anlatacağız. Projelerimizi, eğitime olan eğitim sorununu nasıl çözeceğiz, sağlığı nasıl çözeceğiz, işte ekonomi e, sorunları nasıl çözeceğiz, bunları anlatacağız. Bu şekilde insanları ikna ederek, e, onlarla buluşarak, ha şu an elimizde iktidar olmadığımız için tabii ki çok büyük imkanlarımız yok. İstihdam konusunda bir şey yapamıyoruz. Ama sadece e, halkla buluşacağız, doğruları anlatacağız, iktidarımızda neleri yapacağız, bunları anlatacağız ve ikna yoluyla bu şekilde sahada olacağız. Sahada oldukça bizim insanlarımız samimiyeti seviyor, doğallığı seviyor. Biz o insanlarımızla iç içe olacağız, beraber e, bu süreci bu şekilde götüreceğiz. Ya bu arada da tabii ki kentte çözebildiğimiz sorunları da çözeceğiz tabii. Ee, şey olan sorunlar bizim çözebildiğimizi, gündeme taşıyabildiğimizi biz çözeceğiz. Çözemediğimizi genel merkez vasıtasıyla genel merkeze iletiyoruz. Onlar da anında gündeme alıyorlar. Gerekirse işte e, heyet gönderiyorlar. Gerekirse oradan gündeme taşıyarak bir şekilde hani en azından çözemezsek bile bir e, gündem yaratıp Dikkat çekmeye çalışıyoruz. E, bugünkü örneği mesela dün beş yıldır Sur olaylarından beri beş yıldır kapalı olan Gazi Köşkü dün Atatürk'ü anma töreninde on Kasım e, vasıtasıyla gündeme getirdim basında. Bugün Gazi, daha önceki defa Vakıflar Müdürü'nü aramıştım. Açılmamıştı. Dün gazetede gündeme getirdim. on Kasım'da Atatürk'ün evi nasıl kapalı olur diye. Bugün Vakıflar Müdürü aradı beni ve e, şey ziyaretçiye açtıklarını söylediler. Biz de yarın gidip ziyaret edeceğiz orayı. Yani bu tür şeyleri gündeme taşıyarak, ilgilenerek çöz, çözebildiğimizi çözüyoruz.
Evet.
Çözemediğimizi genel merkeze iletiyoruz. Bu şekilde halkla iç içe olacağız. Şu an yapabileceğimiz bunlar.
Evet, oldukça önemli bir e, konuydu. Özellikle on Kasım, e, dün on Kasım itibariyle de siz e, gidememiştiniz ve bu konuyu gündeme getirdiniz. Bugün de gündemdeydi ve çok da tartışıldı hem Diyarbakır.
Gittim. on Kasım'daydı, törendeydim.
Evet.
Dün törendeydim, on Kasım törendeydim. E, orada da valimize de sordum. E, ondan sonra da basın aracılığıyla gündeme getirdim. Bugün Gazi Köşkü ziyaretçiye açıldı.
Evet, tabii siz e, dün itibariyle açılmasını istiyordunuz.
Evet, daha önce e, görüştüm ama en azından bugün de açılmış olması bu da güzel.
Evet.
Orası e, Gazi Köşkü, Gazi'nin, şey Atatürk'ün evi en azından açık olmalı. Yani birçok yerde ismi silindi. Türkiye'nin birçok yerinde caddeden, okuldan silindi. Ama orası bizzat Atatürk'ün kaldığı ev, oranın e, Atatürk'ün köşkü, en azından orası ziyaretçiye açık olsun.
Peki, teşekkür ederiz e, Sayın Gönül Özel.
Rica ederim. Bu arada şeyi de söyleyeyim, hani en azından çözüm olarak şunu söyleyeyim.
Yayınımıza katıldığınız için.
Bana iletilen mesela işte vatandaşımızdan gelen birkaç tekerlekli sandalye talebi oldu. Bunları belediyelerimiz vasıtasıyla çözdük. Onlara tekerlekli sandalyeye kavuşturduk ihtiyaç doğrultusunda. İhtiyaç, o hükümetin maske dağıtamadığı dönemde biz belediyelerimiz ve genel merkezimizin desteğiyle burada yüz bine yakın bir maske dağıtımı yaptık. Hani vatandaşımız o dönemde eczanelerden alamıyordu, e, maskeye erişemiyordu. İşte biz o dönemde o açığı kapattık ve yüz bine yakın bir maskeyi dağıttık sokaklarda, pazar yerlerinde, esnaf ziyaretlerinde yüz bine yakın bir maskeyi dağıttık.
Evet, teşekkür ederiz yayınımıza e, katıldığınız için. Özellikle Silvan'daki intiharlar önemli bir e, gündemdi.
Çok önemli.
Bu konuda raporlaştırdınız. E, daha sonra yine bölgeyle ilgili yayınlar yapacağız. Yine sizi konuk almaya devam edeceğiz. Teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. İyi yayınlar.
Teşekkürler. Evet, değerli izleyiciler, e, Diyarbakır C H P İl Başkanı Gönül Özel e, konuğumuzdu. Diyarbakır Silvan ilçesinde son iki ayda e, yedi intihar e, vakası oldu ve C H P bununla ilgili bir rapor hazırladı. Dün de C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu grup toplantısında e, bu konuya değindi ve intiharların hepsinin işsizlik ve ekonomik bunalımdan e, kaynaklandığını söyledi. Biz de Gönül Özel'le bu konuyu e, konuştuk. Kendileri bundan sonra halkın sorunlarına daha çok e, eğileceklerini, daha çok gündemlerine alacaklarını e, söylediler. Ki C H P'ye yönelik bölgede yıllardır süren bir eleştiri e, vardı. C H P'nin yeterince halkın sorunlarıyla ilgilenmediği, E, H D P ve A K P'nin e, iki partili sistemin çok fazla içine kendisini e, katamadığı yönünde eleştiriler vardı. Ancak e, Şubat ayından bu yana il başkanlığı, Diyarbakır İl Başkanlığı yapan Gönül Özel e, bu ezberleri bozacaklarını söyledi. İddialı bir e, konumda olduklarını yönetimiyle beraber söyledi. Bizler de takip edeceğiz. Tabii ilerleyen e, günlerde C H P'nin bölgede yapacağı çalışmalar, e, intihar vakaları ne durumda olur? Sadece Silvan'la ilgili bir durumu bu, yoksa başka ilçelerde de var mı? Çünkü daha önce de e, biliyoruz birçok ilçede benzer durumların olduğunu, ancak bunların kamuoyuna yansımadığını ve kamuoyuna yansımadığı için de yokmuş gibi e, göründüğünü biliyoruz. Ancak e, son raporlarla birlikte e, diğer ilçelerde de ya da diğer kentlerde de benzer durumlar olursa yine kamuoyuna yansıyacak ve bizler de yine gündeme alıp konuşmaya, tartışmaya devam edeceğiz. E, Diyarbakır Gündem Özel e, programından şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.